Arkadaşlar merhaba. Bugün 10 Aralık Salı. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Deniz Yatırım arkadaşlar bugün bir araştırma raporu paylaştı. Bu raporda 3 hisse ile ilgili hedef fiyat seviyelerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi raporda Doğan Holding için 12 ay vadede hedef fiyat 18.65 TL'den 21 TL'ye yükseltildi. Galatawind Enerji için 12 ay vadede hedef fiyat 41 TL 19 kuruştan 44 TL 6 kuruşa yükseltildi. Karel Elektronik için de 12 ay vadede hedef fiyat 21 TL'den 17 TL'ye düşürüldü arkadaşlar. Ve şu nokta paylaşıldı. Karel'i 30 Kasım 2022'den, Galatawind Enerji'yi ise 9 Temmuz 2024 tarihinden bu yana model portföyümüzde, Doğan Holding ise 9 Temmuz 2024'ten bu yana döngüsel portföyümüzde taşıdığımızı, grubu genel olarak beğenirken pozisyonda yer aldığımızda ayrıca hatırlatmak isteriz diye de belirtmişler arkadaşlar. Burada Doğan Holding ile alakalı olumlu kısımlarda proaktif portföy yönetimi, sağlıklı bilanço yapısı, solo net nakit pozisyonu, net aktif değer iskontosu azaltma hedefi, Karel Elektronik ile alakalı da teknoloji odaklı yapısı ile katma değeri yüksek sektörlerdeki faaliyetleri, Doğan Holding ile bağlı ortaklıktan yaratılan sinerji ve yeniden yapılanma katkısı ve büyüme potansiyeli ile önümüzdeki dönem finansallarına ilişkin beklentileri ve Galatawind Enerji'yi de yenilenebilir enerji portföyü, güçlü nakit akışı, kapasite artırım hedefleri, finansal kaynaklara ulaşma kabiliyeti ve yeni pazarlarda büyüme hedefi gerekçeleri ile temel olarak beğeniyoruz demişler arkadaşlar. Bu üç hisse ile ilgili raporda paylaşılan hedef fiyat seviyesini özellikle sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Burada söylediklerim tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Şirketlere ait önemli gördüğüm haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.